Kırgız bakar olur. Ben böyle olmasını istiyorum. Kırgız yapar olsun. Bunu başarmak lazım. Çünkü Türkiye'nin petrolü yoktu. Kırgızistan'ın da yine petrolü yok. Dolayısıyla suyu bu şekilde değerlendirmek yarın petrolden göreceksiniz çok daha kıymetli olacaktır. Bunu halletmek lazım. Türkiye olarak Kırgızistan'ı her alanda desteklemeye, her alanda işbirliği yapmaya devam edeceğiz. Eğitim ve kültür alanlarında ülkelerimiz arasında ciddi boyutta bir işbirliği bulunuyor. Türkiye eğitim alanında Kırgızistan'daki en büyük uluslararası yatırım konumunda. Üniversitelerimiz ve okullarımız Kırgızistan'da yıllardır başarılı şekilde faaliyet gösteriyor. Diğer taraftan gerek Türkiye burslarıyla, gerek askeri ve polis okulları programlarıyla, hatta kendi imkanlarıyla her yıl yüzlerce Kırgız öğrenci Türkiye'de eğitim görüyor. Eğitimdeki bu işbirliğinin gerçekten önemli olduğuna inanıyorum. Zira Kırgızistan ve Türkiye'de yetişen öğrenciler ileride kendi ülkelerine önemli katkı sağlayacaklar. Bununla kalmayıp iki ülke arasındaki irtibat ve işbirliğini daha da derinleştireceklerdir. Eğitimdeki işbirliğini Kırgızistan ve Türkiye arasında her alana teşmil etmemiz gerekiyor. Bakınız şu anda mevcut ticaret hacmimizi 1 milyar dolara çıkaralım derken bir şeye inanıyorum. Size inanıyorum. İş adamlarımıza inanıyorum. Ve siz bunu başarırsınız. Ben sizin gözlerinizde ve gerek Türkiye'de gerek uluslararası bazda yaptıklarınıza inanarak bunu söylüyorum. Bugün Afrika'ya gidin, bu iş adamlarımızı görürsünüz. Latin Amerika'ya gidin, bu iş adamlarımızı görürsünüz. Avrupa'da bu iş adamlarımızı görürsünüz. Orta Asya'da niye olmasınlar? Kırgızistan'da niye olmasınlar? Ama bir şey istiyoruz biz. Nedir? Ekonomide bir kaide vardır. Bize öyle öğrettiler. Cıva, para aynen cıva gibidir. Kendisi için uygun olduğu yere kaçar.
Şimdi parayı rahat bir zemine kavuşturmak lazım. Eğer hukuki noktada uygun zemini para bulamazsa o zaman Kırgızistan'a para gelmez. Bakın 10 yıl önce Türkiye'ye de uluslararası sermaye girmiyordu. Ama biz geldikten sonra uluslararası sermaye Türkiye'ye girmeye başladı. Ve ortalama şu anda Türkiye'ye uluslararası sermaye yılda 10 milyar dolar giriyor. Yılda. Ama bizden önce 1 milyar doların çok altındaydı. Şimdi Kırgızistan'da da bunu başarmamız lazım. Ki uluslararası sermaye buraya rahat girsin. Her yönüyle, müteahhitlik sektörüyle, ne bileyim finans sektörüyle, hepsiyle gelsin girsin. Madencilikle girsin, turizmle girsin, tarımla girsin, hepsiyle girsin. Şimdi burası hele hele organik tarımın bana göre bir cenneti. Bakın şu anda et sektöründe, süt sektöründe burası bu işin önemli bir yeri. Mesela şu anda Türkiye olarak buradan süt almaz mısınız diye sorsanız ben derim ki alamayız. Niye? Benim şimdi süt fazlam var. Ama 10 sene önce ben süte ihtiyacım vardı. Biz o zaman süte muhtaçtık. Yanlış politikalar uygulanmıştı. Ama şimdi biz süt fazlası vermeye başladık. Bunu gidermek için geçen yıl okullardaki öğrencilerimize biz 15 bin ton ücretsiz süt dağıtıyorduk. Bu yıl bunu 60 bin tona çıkardık. Ücretsiz dağıttığımız sütü, buna rağmen şu anda süt fazlamız var. Hamdolsun. Buraya geldi. Demek ki oluyor. Ama et noktasında şu anda beraber çalışabiliriz. Eğer spekler tutarsa bu konuda beraber yapabileceğimiz. Onun için lütfen bu sektörlerde çalışan arkadaşlarım birbirleriyle iyi iletişim kurmak suretiyle bu adımları atsınlar derim. Ve Türkiye'nin büyük şirketlerin, büyük yatırımcılarının Kırgızistan'a daha fazla ilgi duyması için biz gerekeni yapıyoruz ve yapacağız. Değerli kardeşlerim, tabii bütün bunlarla beraber bir hususu da özellikle bindayım. Özellikle gelebilmesi, kendilerini o ülke etmesi.
Hissetmesi lazım. O çözümünde, bürokraside, yargıda yatırımcılar eşit muamele ve belirlilik ister. Yani önünü görmeyi ister. Türkiye olarak gerçekten ülkemizde de 10 yıllar çok sıkıntı çekti. Ancak yatırım ortamını hızla iyileştirmek suretiyle engelleri ortadan kaldırdık. Dünyada uluslararası yatırımları en fazla artıran ülkeler arasına girdik ve şu konuşulmaya başlandı. Türkiye güvenli bir limandır denmeye başlandı. Çünkü iki sır kelimeye çok inanırım. Bunun bir tanesi güvendir, bir tanesi istikrardır. Eğer ekonomide güveni ve istikrarı sağlayamazsanız o ülkeye yatırımcı girmez. Onun için güven ve istikrar çok önemli. Ondan sonra tüketim gelir, ondan sonra yatırım gelir, ondan sonra üretim gelir, ondan sonra da istihdam gelir. Bunu bu şekilde başarmak gerekir diye düşünüyorum. Kırgızistan'da büyük değişimin ve gelişmenin paralelinde yatırım ortamı iyileştikçe inanıyorum ki daha fazla yatırımcı gelecek, istihdam başta olmak üzere her alanda daha fazla iyileşme hissedilecektir. Bundan hiç şüphem yok. Ve Kırgızistan'da özellikle yine söylüyorum, hidroelektrik enerji, turizm, madencilik, tarım ve hayvancılık alanlarında bu büyük potansiyeli ve tabii kaynaklardan kaynaklanan o zenginlikleri hep birlikte değerlendirme imkanı var. Ve bunun içinde uluslararası sermayenin ulusal sermaye ile bütünleşmesi Kırgızistan'ın da sıçramasını getirecektir diye düşünüyorum. Bu bakımdan belki bazı mevzuat değişimlerine ihtiyaçlar olabilir. Bu mevzuat değişimlerinin de gerçekleştirilmesi şüphesiz ki bu süreci kolaylaştıracaktır. Ben bu katılım sebebiyle tüm emeği geçenleri kutluyorum. Başta bakanlarımız olmak üzere kendilerini tebrik ediyorum. Sevgili mevkidaşıma Satıbaldiyev'e özellikle bu katılımı sebebiyle şahsım ve tüm heyetim adına şükranlarımı ifade ediyorum. Teşekkür ediyorum. Ben de afiyet olsun diyorum.